Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Emma ba'd. Radiyallahu teala anna ve ankum. Değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu bir cuma gününe yine ulaştırıverdi bizleri. Rabbimize binlerce hamdolsun, şükrolsun. Bizlere el verdi, dil verdi, gönül verdi, kalp verdi ve bizleri her şeyden önce halife olarak yaratıverdi. Yeryüzünün halifesi olarak yaratıverdi. İlk insanı yarattı meleklere, ona Adem'e secde edin deyiverdi. Dolayısıyla لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim. Biz insanı en güzel, en mükemmel bir şekilde yarattık dediği, kainatın efendisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi de ahir zaman nebisi Muhammed Mustafa olarak onu gönderiverdi. Ne mutlu bizlere ki biz de ahir zaman nebisinin ümmeti olma şerefine erişiverdik. Değerli kardeşlerim, hayat öyle kolay değil, hayat öyle basit değil. Allah Celle Celaluhu bizlere sesleniyor ve diyor ki: اَيَحْسَبُ الْاِنْسَانُ اَنْ يُتْرَكَ سُدًى. İnsanoğlu kendisinin başıboş bırakılacağını mı zanneder? Evet kardeşlerim, İnsanoğlu kendisinin başı boş bırakılacağını mı zanneder? İnsanoğlu öyle başı boş bırakılmamıştır. Ve dolayısıyla insanoğlu, değerli kardeşlerim, imtihan edilecek. Neyle imtihan edilecek? Allahu Teala bizlere nimet verecek, verdiği nimetleriyle imtihan edecek. Bakayım ki kullarım şükredecekler mi, yoksa nankörlük mü edecek ve dolayısıyla Rabbisini tanıyacak mı, tanımayacak mı? Verdiği nimetlerle azacak mı, azmayacak mı? Bunları bize kendimizi kendimize tanıtmak için her türlü nimeti bize verecek Rabbimiz. Veriyor da nitekim.
Kimine de vermeyecek. Vermiyor da. Her şeyin sahibi, maliki, mülkü o değil mi? Evet, dilediğine verir, dilediğine de vermez kardeşlerim. Vermediklerine de bakalım ki o kanaat edecek mi? O sabredecek mi? Sabrın sonunda selamete ulaşacak mı o? Yani o insana da vermediğiyle imtihan edecek. Bakalım sabır edecek mi, etmeyecek mi? Ve imanımızı Cenab-ı Hak bize ortaya koydurtmak istiyor. Öyle dilinle inandım demekle kurtulacağını zannetme ey Müslüman diyor bize. Bakın, اَحَسِبَ النَّاسُ اَنْ يُتْرَكُوا اَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. Andolsun ki onlar dilleriyle inandık demekle kurtulacaklarını mı zannedecekler? Tamam, la ilahe illallah Muhammedun Resulullah bitti. Yani Cenab-ı Hak diyor ki ehasiben nasu, o nas, o insanlar en yutrekû en yekûlû âmennâ, dilleriyle biz inandık, iman ettik demekle kurtulacaklarını mı zannediyorlar? Ve hum la yuftenûn. Onlar imtihan edilmeden öyle mi? Onlar denenmeden öyle mi? Onlar denenecekler, onlar imtihan edecekler, onlar sınanacaklar. Yani sadece dilleriyle inandık demekle kurtulacaklarını mı zannederler? Ve lekad fetennellezine min kablihim feleya'lemennallahu sadakû ve leya'lemennel kâzibîn. Yoksa o kötülükleri yapanlar bizden kaçabileceklerini mi sandılar? Ne kadar da kötü hüküm veriyorlar. Andolsun ki biz ondan öncekilerde imtihandan geçirdik. Onları da imtihandan geçireceğiz ve dolayısıyla elbette Allah Celle Celaluhu onların yalancılarını da doğru söyleyenleri de ortaya çıkaracak. Evet. Mülk suresinde de bildiğimiz ayeti kerime. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Ölümü ve hayatı yarattı Allah Celle Celaluhu. Niçin? لِيَبْلُوَكُمْ. Bak sizi imtihan etmek için, sizi denemek için, ayarınızı ortaya koymak için sizi Allah Celaluhu işte onun için ölümü ve hayatı yarattı.
Eyyüküm ahsenu amela. Acaba hanginiz daha güzel amel edeceksiniz? Daha güzel şükredeceksiniz. Belalar karşısında sabredeceksiniz. Allah yolunda ölmeye can atacaksınız. Keşke şehit olaydım diyeceksiniz. Kimileri korkup deliklere girecek ama kimileri de Hazreti Ömer misali, Hazreti Hamza misali, o mübarekler gibi göğüslerini Peygamber Efendimiz'e göğüs gerdikleri gibi bugün de İslam için o göğüslerini gerip Allah yolunda canım feda olsun diyebilecek o yiğitleri ortaya çıkarmak için Cenab-ı Hak diyor ki ben ölümü ve hayatı yarattım diyor. Değerli kardeşlerim. Evet, bugün olduğu gibi yeryüzünde Müslümanlar hep deneniyor, imtihan ediliyorlar. Evleri tarumar ediliyor, namuslarına dokunuluyor, izzetlerine, şereflerine dokunuluyor. Doğu Türkistan'daki Müslümanlara neler yapıldığını biliyoruz. Arakan'daki Müslümanlara Budist rahiplerin neler yaptıklarını biliyoruz. Orta Doğu'daki müminlere, Gazze'deki müminlere neler yapıldıklarını hep bütün dünya görüyor, seyrediyor, biliyor. Ama inanan insanların bunların karşısında asla dininden dönmeyeceklerini de biliyorlar. Ne yaparlarsa yapsınlar. Gam değildir gide dünya kala din. Gam odur ki kala dünya. Gam odur ki kala dünya gide din demişler. Mümin dinine sahip olmuş, ne giderse gitsin, canı da giderse o yolda elbette ki şehit olacak yani. Geçmişten örnekler veriyor Peygamber Efendimiz bize. Diyor ki ya siz ne yapıyorsunuz? Sahabeler geldiler Peygamberimizin yanına, şikayetçi oldular. Şikayet ettiler, ya Resulallah daha ne zamana kadar bunlara katlanacağız deyiverdiler. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara ne dedi? Geçmişte öyle kavimler var idi ki, geçmişte öyle müminler var idi ki, onlar destereyle başlarına destere konur. Ya imanından döneceksin ya iki parça olacaksın denildikleri halde asla inançlarından dönmediler. Destereyle başlarından aşağıya iki parça yapıp iki parçaya düşürüverdiler. Asla imanından dönmediler. Kimileri demir taraklarla tarandı, etleri kemiklerinden ayrılıverdi, yine de dinlerinden dönmediler.
Siz ne acelecisiniz? Ne acele ediyorsunuz? Vallahi dedi, ta Sana'dan Hadramut'e kadar bir kimse tek başına gelecek. Allah'tan korkar, bir de yolda kendisinin yanında sürüsü varsa o kurdun ona saldırmasından korkar. Başka hiç kimse tek başına oradan Hadramut'e kadar tek başına yürüyüp gelecek dönemler olacak. Nitekim oldu da 4 halife dönemi yaşanıverdi. Endülüs'e, İspanya'ya, Anadolu'ya, Afrika'nın kuzeyi, her taraf fethedildi, İslam'la kuşatılıverdi. Ama zalimane hiç kimseye zulmedilmedi. Hak ve hakikat tebliğ edildi. Müşriklerin girdikleri yerler kan ve revan içinde kaldı. İslam düşmanlarının girdiği yerler hep kan, gözyaşı içerisinde kalıverdi. Ama İslam'ın fethettiği topraklarda herkes dininde hür ve serbest bırakılıverdi. Aramızdaki fark işte bu idi. Çünkü hiçbir kimseye dininden dolayı efendim eziyet edilmemiştir, zulmedilmemiştir. İslam'ın efendim emrine girmedi, kabul etmedi ise de yine o kimse o topraklar içerisinde Müslümanların arasında bugüne kadar yaşayıp gelivermiştir. Bir vatandaş olarak yaşamıştır değerli kardeşlerim. Hiç kimsenin canına, malına, namusuna, ırzına da göz dikilmemiştir. Ama Çanakkale'de yaşananları hepimiz biliyoruz. Trablusgarp'ta yaşananları hepimiz gördük. Yemen'de yaşananları hepimiz gördük. Gördük yani. Tarihte bunların hepsini bu millet, İslam milleti yaşadı. Hepsini gördü ve gördük yani. Gördük değerli kardeşlerim. Bugün de görüyoruz. Bak canlı canlı televizyonlardan seyrediyor, görüyoruz. Zalimlerin neler yaptığını. Yine aynı şekilde bakın geçmişte de bu zalimlerin geçmişte neler yaptığını Buruç suresinde Rabbimiz bize bakın şöyle anlatıyor. Vessem Bismillahirrahmanirrahim. Vessemâi zâtil buruci vel yevmil mev'ud ve şahidin ve meşhud. Kutile ashabul uhdud en nâri zâtel vekûd izhum aleyhâ ku'ud. Burçlara sahip gökyüzüne, geleceği bildirilmiş olan güne, yani o kıyamete tanıklık edene, şahitlik edene ve şahitlik edilene, ateşte dolu hendeğe atılanlar öldürüldü.
Onlara dolayısıyla yemin olsun, yemin ediyor. Ashab-ı Uhdud var değerli kardeşlerim. Tarihte Yemen'de yaşanmış. Zünuvas diye efendim İslam düşmanları o günde hak ve hakikat düşmanları vardı. Yemen'deki insanları, müminleri canların imanlarından döndürmek için onları teklif ettiler. Ya bizim gibi olacaksınız yahut da biz de sizi ortadan kaldıracağız. Dinlerinden dönmediler. Ne yaptılar? Ortalar böyle büyük çukurlar aşıverdiler. Eştiler, büyük çukurlar eşiverdiler. O çukurları eştikten sonra kardeşlerim içine odunları dolduruverdiler ve o odunları yakıverdiler. Koskoca stadyum gibi bir alan, dolayısıyla yakıverdiler. Kendisi o zalim, o kafirler de etrafına geçtiler. Efendim o olayı seyrediyorlar. Bak Kur'an-ı Kerim'de Buruç suresinde bu anlatılıyor. Diyor ki İzhum ala qu'ud. Onlar ateşleri yaktılar. O çukurları eşenler onlar da etrafına oturuverdiler. Ve hum ala ma yef'alune bil mu'minine şuhud. Ve müminlere karşı yaptıklarını seyrediyorlardı. Öylece de oturuveriyorlardı. Dininden dön deniyordu, dönmüyorlardı. Dön dininden dönmüyorlardı. Dönmeyene ateşe atıyorlar. Dönmeyene ateşe atıyorlardı. Ve bu ashab-ı uhdud böyle yapıvermişti. Niye böyle yaptı? Ve mâ nekamu minhum illa en yu'minu billahil azizil hamid. Aziz olan, hamid olan Allah'a inanmalarından dolayı müminlerin onları öldürerek intikam almak için böyle yapıverdiler. اَلَّذ۪ي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللّٰهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Allah Celle Celaluhu her şeyin sahibi ve malikidir. Ve dolayısıyla Allah ala kulli şeyin beşir. Allah-u Teala her şeye şahittir. Her şeyi görür ve her şeyi bilir. Onları da gördü, onları da bildi. Enteresan bir olay olmuştu. Bir kadında kucağında, memesinde evladı vardı. Onu da ateşe atacaklardı. Bir bebesine baktı, bebeğine, bir ateşe. Hiç olmazsa şu kendinde yaşasın dedi. Döneyim bari derken O kundaktaki çocuğu ya ümma, ya ümma, ya ümma, isbiri ente alel hak dedi. İsbiri ya ümma ente alel hak dedi. Ey anacığım sabret. Sabret, sen hak üzeresin ey anacığım deyiverdi. O da kundağındaki çocuğuyla beraber ateşe atılıverdi. Siz ölenleri yok olacağını mı zannediyorsunuz kardeşlerim? Ayeti kerimede Cenab-ı Hak ne diyor? وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ. Allah yolunda öldürülenler ölüler demeyiniz. Onlar diridirler. وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Velakin siz onların diri olduklarını bilemezsiniz. Siz sadece bedenlerine bakıp onların öldüklerini hissedersiniz. Ama hayır, hiç de öyle değil. Onlar gerçekten diridirler. Yasin suresinde kardeşlerim, hepinizin bildiği şekliyle <clears throat> orada Habib-i Neccar var idi. Hatırlayın, Habib-i Neccar. Orada gelmişti de vecâe min aksal medinete raculun yes'a. Koşa koşa Habib-i Neccar gelmişti. Kendi oldukları kente 3 tane mümin gelmişti. Onlar tebliğ ediyorlardı. Onlara karşı çıkıyorlardı. Bu da geldi koşa koşa, ne yapıyorsunuz? Böyle böyle. Ya bunlar doğru insanlar. Bak size hakikati anlatıyorlar. Niye siz bunlara inanmıyorsunuz? Sizden para pul da istemiyor bunlar deyiverdi. Öyle deyince demek sen de onlardansın öyle mi dediler. Evet dedi. Ben de inananlardanım dedi. Ve hatta şöyle dedi. İnni amentu bi rabbikum fesme'un. Benden duyun, işitin bakayım benden. Ben de Allah'a inandım. Ben de müminlerdendenim. İşitin dedi. O üç kişiyi bıraktılar. Kendi Habib-i Neccar diye tarihte öyle geçer. Bunu öldürüverdiler. Ne yaptılar? Canını aldılar. Öldürdüler sözde. Bakın akabinde gelen hadiseye bakın. Biz ne dedik diyor Cenab-ı Hak. Kıylet kulul cennet. Hadi gir. Hadi cennete gir. Cennete dedik diyor bir Cenab-ı Hak. Hadi gir cennete deniliverdi. O da cennete girdi. Cennetin nimetlerini görünce ne deyiverdi? Kâle ya leyte kavmi ya'lemûn. Ah ah dedi. Ne olaydı da benim böyle cennete girdiğimi ah şu benim kabilem, benim kavmim bir bilebilseydi deyiverdi.
Kâle yâ leyte kavmi ya'lemûn bimâ gafara li rabbi ve cealeni minel mükremin. Allah Celle Celaluhu beni ikram olanlardan kıldı. Onlardan, o nimet verilenlerden kılıverdi beni. Keşke bunu bilseydi. Ama insan dışına bakar, insan zahirine bakar, ölmüş, parçalanmış, dehşetli bir şey hale getirilmiş. Ama mümin için gam mı? Hayır. Allah yolunda can vermek. Halid bin Velid, Seyfullah lakabına sahip olan büyük sahabi Halid bin Velid, Hama'da, Allah-u Alem Hama'daydı. 1976 tarihinde Umre'ye gitmiştik talebeyken de 76 yılında Hama, Humus karayoluyla gittik. Onun bir de camisi, mescidi vardı. Abdülhamit Han Hazretleri yaptırmış orada. Kabri oralarda. Dışarıya da bir kitabe yazılı vermiş dışarıda. O vefat etmeden önceki sözlerini oraya yazı vermişler. Şöyle diyordu Halid bin Velid, hasta yatağında yatırken beni bir kaldırın demişti. Camın önüne şöyle pencereye yani geliverdi. Pencereye doğru şöyle geliverdi o günü. Geldi, ayakta durdu, bastonuna yaslanıverdi asasına. Cihat meydanlarında ölemedin. Sen şehit olamadın. Kadınlar gibi evde yatakta ölüyorsun deyiverdi kendisine. Kendisine böyle deyiverdi, üzüldü. Halbuki bütün girdiği savaşta mağlubiyet yüzü görmeyen, Rabbin kendisinden de razı olduğu bir sahabiydi bu. Çünkü muhacirden de ensardan da Cenab-ı Hak razı olmuştu. Radıyallahu anhum ve radu an. Çünkü o ondan, onlar da ondan razı idi. Değerli kardeşlerim, böyle bir sahabi ama şehitlik Allah tarafından nasip olmayınca kendisini bak böyle kınayıverdi. Savaş meydanlarında şehit olamadın, evde otur diyorsun, oturduğun yerde kadınlar gibi oturup da öleceksin deyivermiş. Şehit olamamıştı mübarek. Mümin için ölümden daha güzel bir şey var mı? Ölümden daha güzel bir şey var mı? Ölüm bize ne uzak, ne yakın bize ölüm. Ölümsüzlüğü tattık, ne yapsın bize ölüm dediği gibi şair, mümin ölümden korkmaz.
Mümin ölümden korkmaz değerli kardeşlerim. Ve dolayısıyla hayat böyle, bu böyle gidecek, İmtihan edileceğiz. Cenab-ı Hak diyor ben sizi mutlaka velenebluvennekum, mutlaka ve mutlaka ben sizi deneyeceğim. İmanınızı, ayarınızı ortaya koyacağım. Neyle imtihan edeceğim? Bir şeyin minel havfi vel cu'i ve naksin minel enval vel enfusi ve semerat. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, ben sizi açlıkla imtihan edeceğim. Ve naksin minel enval, mallarınızı ellerinizden alacağım. İşte depremleri yaşayıverdik değil mi? Deprem hadisesinde 10-11 tane şehrimiz altı üstüne geldi. Bakın ne oldu? Her şeyleri, varları yokları yok oluverdi. Biz imtihan edeceğiz diyor. Yerden mi, gökten mi, nereden geleceğini ancak Allah bilir. Bize düşen görev mümince yaşayıvermek kardeşlerim. Mümince ölüvermek. Ölümden de korkmamak. Vel enfüsü ve semerat. Nefislerinizi, canlarınızı alacağız biz sizin. Duvarın altında kalacak, arabada yanarak ölecek, suda boğularak ölecek, öldü zannedilecek. Halbuki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem göçük altında ölen şehit olmuştur. Yanarak ölen şehit olmuştur. Suda boğularak ölen bir mümin şehittir. Ana doğururken evladını doğurdu, kendisi ölüverdi ana. İşte o ana da şehittir. Eğer müminse o ana da şehittir değerli kardeşlerim. O yolları da bakın Cenab-ı Hak açıvermiş yani. Peygamber Efendimiz bize müjdeliyor. Ölümün nasıl geldiğini, geleceğini ve şehitliğinde nasıl olacağını ifade ediyor. Ve beşşiri sabirin, ve sabredenleri müjdele. Sabredenleri müjdele diyor Cenab-ı Hak. اَلَّذ۪ينَ اِذَا اَسَابَتُ مُصِيبَةٌ قَالُوا. Çünkü o müminlere bir musibet, bir bela geldiği zaman isyan etmezler. Ya Rabbi senden geldi. قَالُوا inna lillah ve inna ileyhi raciun derler. Ya Rabbi senden geldi. Bu musibet, bela, bu imtihanların hepsi senden geldi ya Rabbi. Şifa da senden, dert de senden, derman da senden ya Rabbi. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz bir şiirinde, beytinde öyle der. Ente şafi, ente kafi fi mühimmatül umur. Ente hasbi, ente li ni'mel vekil. Ya Rabbi sen şafisin ya Rabbi. Sen benim vekilimsin ya Rabbi. Ya Rabbi her şeyime, derdime derman ol ya Rabbi deyivermiştir. Mümine düşen görev de aynen budur. İsyan etme yok. Rıza var, rıza. Rıza var. Rabbin rızasına boyun eğip inna lillah ve inna ileyhi raciun deyip Hakka teslim olmak lazım. Değerli kardeşlerim, vakit gelmiş, birkaç dakikada geçivermiş. Hakkınızı helal edin. Değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu, korkmayın, korkmayın yani. Korkmayın. Ateş olsa yan düşman, ateş olsa yandırmaz seni, müstakim ol. Hazreti Allah utandırmaz seni diyor ya şair. Korkma, korkma aduvden ki ateş olsa yandırmaz seni, müstakim ol. Hazreti Allah utandırmaz seni. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik, dirlik ve düzen versin ya Rabbi. Birlik, beraberlik nasip eylesin. Zalimlere ve yandaşlarına fırsat vermesin. Onları da Kahhar ismi hürmetiyle kahru perişan eylesin. Ya Rabbi hastalarımıza da acil şifalar sen nasip eyle. Cemaatimizin içinde olan kardeşlerimiz de yakınları, hanımları, efendim büyüklere hasta olanlarımız var. Onlara da acil şifalar sen nasip eyle. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.